Merhaba arkadaşlar, ikizkenar üçgende açılar ile devam ediyoruz. Öncelikle ikizkenar üçgenle başlayalım. İkizkenar üçgen iki kenarı ve iki açısı birbirine eşitse biz bu üçgenlere ne diyoruz? İkizkenar üçgen diyoruz. Peki bu özelliği kullanarak buradaki soruları çözmeye çalışalım. Şurada baktığımızda burası kırk derece ise bakın burada bir tane ikizkenar üçgenimiz var. Burası kırk ise bu açılar da birbirine eşit olacağı için iç açıların toplamı yüz seksen ise yüz seksenden kırk çıkarsa yüz kırk. Peki ikiye bölersek kaç derece olacak? yetmiş derece, yetmiş derece. Peki buradaki açılar da birbirlerine eşler mi? Bakın burası alfa ise burası da, çünkü neden? Bunlar da birbirine eşit kenarlar, eşit açılar olacak. Bir diğer özelliğimizi hatırlayalım. İki iç açının toplamı kendilerine komşu olmayan dış açıya eşittir. Yani iki alfa eşittir yetmiş dereceden alfa kaç olacaktır buradan? otuz beş derece olacaktır. Peki diğer soruya geçelim. Şimdi burada baktığımız gibi burada bir tane ne görüyoruz? İkizkenar üçgen. Peki bu ikizkenar üçgenden burası yetmiş ise burası da ne olacaktır? yetmiş derece. Aynı şekilde yetmiş, yetmiş, yüz kırk. yüz seksenden çıkarırsam kaç derece kalacak buraya da? kırk derece. Peki diğer ikizkenarı görebiliyor muyuz? Bu ikisi de birbirine eşit. Burası kaç derece olacaktır? kırk derece. Peki şu şekilde baktığımızda kırk artı kırk artı yetmiş artı alfa eşittir yüz seksen derece ise burayı toplayacak olursak yüz elli artı alfa eşittir yüz seksen derece ise alfa eşittir buradan kaç olacaktır? otuz derece olacaktır. Bir diğer soruya bakalım. Bakın burada bir dış açımız var. Ondan sonrasında dış açıortayımız var. Bir de burada neyimiz var? İkizkenar üçgenimiz var. Peki bu ikizkenar üçgende şuralara ne diyebiliriz? Beta diyebilir miyiz? Açıları bilmiyoruz. Peki buraya beta beta dedik. Daha sonrasında bakın iki tane iç açının toplamı bir dışa eşit. Peki beta ile beta'yı toplarsam ne olur? iki beta. Dış açısı da burası değil mi? Peki bu ikisi birbirine eşit açılardı. O zaman burası da iki beta oldu. Şimdi üçgenin içi ne oldu? iki beta artı beta artı yetmiş beş eşittir yüz seksen derece.
Peki buradan üç beta yetmiş beşi karşıya atarsam yüz beş. Her tarafı üçe bölersem beta neye eşit olacaktır? otuz beş dereceye eşit olacaktır. Peki bizden kimi istiyor? Alfayı istiyor. Şuradan şunu görebiliyor muyuz? Beta artı alfa neye eşit? İki tane iç açının toplamı yetmiş beş derece. Yani beta artı alfa yetmiş beş ise beta yerine ne yazacağız? otuz beş. otuz beş artı alfa yetmiş beşten alfa kaça eşit olacaktır? kırk dereceye. Evet. Şimdi diğer soruya bakalım. Diğer soruda iki tane ikizkenarı görebiliyoruz. İlk önce D B C üçgeninden başlayalım. Peki şurada alfa verilmiş. Burası da alfa. İki iç açının toplamı ne olacaktır? Bir dış açı. Peki burada da ikizkenarlar var. O zaman burası iki alfa ise burası da iki alfa olacak mıdır? Evet. Peki burası A açısı ve C açısının toplamı neydi? Kendilerine komşu olmayan bir dış açıydı. O zaman iki alfa artı alfa eşittir ne olmalıdır? yüz beş. üç alfa eşittir yüz beşten alfa ne çıkacaktır buradan? otuz beş derece çıkacaktır. Evet, sorularımız bu şekildeydi. Sadece iki kenara eş ise iki açısı da eşittir özelliğini kullanarak bu soruları çözdük. Şimdi başka bir özellik ikizkenarla ilgili. İkizkenar üçgende tepeden tabana indirilen dikme aynı zamanda hem kenarortay hem açıortaydır. Peki neden? Şimdi şurada gördüğünüz gibi ikizkenar bir üçgen size verilmişse burada ikizkenar üçgende açıortay aynı zamanda kenarortay özelliği aynı zamanda dikme özelliği gösterir. Peki biz bu özelliği kullanarak şunları söyleyebilir miyiz? Şöyle yazalım. Açıortay, yükseklik ve kenarortay. Şimdi açıortay, yükseklik, kenarortay. Bunlardan herhangi ikisi var ise kesinlikle üçüncü de olmalı ve aynı zamanda ne olmalı? İkizkenarlık özelliği de göstermeli. Şimdi bakıyorsunuz burada ne var? Açıortay, diklik var. O zaman kim de burada olmalı? Kenarortay da burada olmalı. Aynı zamanda bunlar ne olmalı? Birbirine eş olmalı. Yani ikizkenar üçgen. Şimdi buraya bakıyorsunuz. Diklik var ve kenarortaylık var. O zaman açıortay da olmalı mı burada? Evet. Aynı zamanda bir de ne olacak? İkizkenar olacak.
Şuraya bakalım. Açıortay var. Kenar ortay var. Peki ne olmalı bir de? Yükseklik olmalı. Aynı zamanda ikizkenar da olmalı. Yani yukarıdaki üçgenlerin tamamı nedir? İkizkenar üçgendir. Şu üçünden ikisi varsa diğeri de olmalı. Aynı zamanda ikizkenarlık da olmalı. Yani şöyle de aklımızda tutabiliriz. Kenar ortay, ikizkenar, yükseklik, açıortay. Bu dördü hep birliktedir ki ya. Diyebilir miyiz? Evet, diyebiliriz. Şimdi bu özelliği kullanarak bu üç soruyu çözmeye çalışalım. Şimdi buraya baktığımızda ne görüyoruz? Bakın yükseklik var ve kenar ortay var. O zaman kesinlikle burası ne olmalı? Açıortay olmalı. Peki açıortaysa burası elli. Burası kaç oldu? kırk. kırk. Aynı zamanda bir de ne olmalı burası? İkizkenar da olmalı, öyle değil mi? Ki ya da bakın kenar ortay var. Ondan sonra e, açıortay var. Yükseklik var. Bir de kim olacak? İkizkenarlık olacak. Burası elli ise burası da elli oldu. Daha sonrasında şuraya bakıyorsunuz. elli artı alfa. Burada neye eşit? Bir dış açıya. O zaman elli artı alfa eşittir doksan artı yirmi midir? Alfa buradan ne olacaktır? altmış olacaktır. Tamam. Peki diğer soruya bakalım. Diğer soruya baktığımızda ise şurada da şunu görebiliyor muyuz? Açıortay ve kenar ortay var. Burada da aynı zamanda ne olacaktır? Diklik olacaktır. Peki burası otuz beş ise burası kaç olacaktır? Şuralar elli beş. Burası da elli beş. Aynı zamanda bunlar da birbirine nedir? Bakın eşit olmalı. Yani ikizkenar olmalı. Peki elli beş ise elli beş elli beş daha ne yapar? yüz on. Buraya kaç kaldı? yetmiş. Peki burası da ikizkenar olduğu için burası da yetmiş olacak mı? yüz kırk artı alfa eşittir yüz seksen ise alfa eşittir buradan kaç çıkacaktır? kırk çıkacaktır. Peki bir diğer sorumuza bakalım. Bir diğer sorumuzda ise Şurada bakın yükseklik verilmiş, açıortay verilmiş. Aynı zamanda burası ne olmalı? Kenar ortay olmalı. Peki burası kenar ortaysa bakın bu ikisi de eşit oldu mu? Şurası ne oldu? yirmi yedi. yirmi yedi, yirmi yedi daha ne yapar? İki iç açının toplamı bir dış açı. O da burası. Burası elli dört olacak. Peki burası elli dört ise şurası da ikiz kenarlıktan alfa ne olmalıdır? elli dört olmalıdır.